Merhabalar, Zoho CRM'de Nasıl Yaparım serimizin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümümüzde ise CRM hesabınız içerisinde bulunan roller ve profilleriniz hakkında konuşuyor olacağız. CRM hesabınız içerisindeki roller kısmı hiyerarşi belirlemenize yardımcı olur. Örneğin rollerine göre bir kullanıcının verilere erişimini ayarlayabilirsiniz. CRM içerisinde bulunan profiller kısmı ise özellikle belli bir erişim iznini belli topluluğa sahip profile atamanıza yardımcı olur. Basitçe ifade etmek gerekirse roller organizasyonda kim olduğunuzu tanımlamak için kullanılırken profiller ise ne yapabileceğinizi tanımlamak için kullanılır. Örnek olarak yine şirketler arası satış yapan bir şirket olan Zilker'i düşünelim. John bu organizasyonun CEO'su iken Susan ile Olivia ise satış müdürleri olarak konumlandırılır. Bob, David ve George ise bu şirketin satış temsilcileri olarak adlandırılır. Bu da Zilker'in kısa bir hiyerarşi görünümüdür. Zoho CRM sizlere iki tür hiyerarşi türü sunar. Bunlardan birincisi organizasyon rol tabanlı hiyerarşi iken diğeri ise raporlama tabanlı hiyerarşidir. Şimdi Zilker'in bu rolleri nasıl ayarlayabildiğini birlikte görelim. Rol tabanlı olan bir hiyerarşide CEO olan John, var olan tüm verilere erişim hakkına sahiptir. Aynı zamanda satış müdürleri ise satış temsilcilerinin verilerine erişim hakkına sahiptir. Ek olarak CRM sisteminde bulunan akranlarla verileri paylaş sistemini kullanarak da birbirleriyle verilerini paylaşabilirler. Böylece Susan ve Olivia birbirlerinin verilerine erişebilirler. Bob, David ve George ise sadece kendi verilerine ve eğer paylaşmayı tercih ederlerse de birbirlerinin verilerine erişim hakkına sahip olurlar. Dolayısıyla elimizdeki bu hiyerarşide kullanıcının rolüne bağlı olarak verilere erişimi farklıdır. Ancak eğer organizasyonunuz kullanıcılarının verilerine raporlama sistemiyle erişmek isterse sistem daha farklı bir şekilde işleyecektir. Diyelim ki Bob ve David Susan'a, George ise Olivia'ya rapor veriyor. Bu durumda şirket Susan'ın George'un verilerine erişmesini istemez. Benzer şekilde Olivia, Bob'un veya David'in verilerine erişmemelidir. Susan ve Olivia burada birbirlerinin verilerini paylaşamazlar. Veri erişimi bu tür raporlama yapıları tarafından tanımlandığında raporlama hiyerarşisini etkinleştirebilirsiniz. Organizasyonunuzun ihtiyaçlarına bağlı olarak rol tabanlı bir hiyerarşi veya raporlama hiyerarşisini seçebilirsiniz. Şimdi profillere geçelim. Aynı örneği ele alalım. Bob ve David ikisi de satış temsilcileridir ve tüm modüllere erişim ihtiyaçları vardır. George'un ise kıdemli ve başarılı bir satış temsilcisi olduğunu varsayalım. Bu nedenle kayıt oluşturma, görüntüleme veya düzenleme yetkilerinin yanı sıra normal satış temsilcilerinin sahip olmadığı veri aktarma izni verilmiştir. Bu, Zoho CRM'deki özelliklere erişim izni verilmesidir ve izinler her profil için farklılık gösterir. İhtiyaç duyulan izinlere bağlı olarak farklı kullanıcılar için farklı profiller oluşturulur.
Şimdi ise bunu CRM hesabınızda nasıl yansıtabileceğinizi görelim. Ayarlar kısmından Genele ve oradan şirket ayarlarına gidin. Burada organizasyonunuz için hiyerarşi tercihini seçebilirsiniz. Rol tabanlı hiyerarşiyi seçeceğiz. Şimdi Zoho CRM'deki rolleri nasıl oluşturacağımızı görelim. Ayarlar kısmından kullanıcılar ve kontrol, oradan da güvenlik rollerine gidin. Varsayılan olarak organizasyon adınız burada görünüyor olacaktır. Bu durumda Zilker görünür. Varsayılan olarak CEO ve yönetici olmak üzere iki rol mevcuttur. CEO rolü düzenlenebilir ve rol adı ile açıklaması değiştirilebilir. Ancak bu rol silinemez. Zilker'in CEO'suna doğrudan rapor veren satış müdürü için yeni bir rol oluşturalım. Yeni bir rol eklemek için burada yeni satır düğmesine veya hiyerarşide başka bir rol eklemek için artı simgesine doğrudan tıklayabilirsiniz. Biz rolü CEO'ya rapor veren satış müdürü olarak adlandırıyoruz ve rapor 2 altında seçili olanı seçiyoruz. Artık akranlara veri paylaşma seçeneğine sahibiz. Bir role atanan birden fazla kullanıcı varsa bunu etkinleştirebiliriz. Böylece birbirlerinin verilerini görebilirler. Unutmayın ki bu seçenek hiyerarşi tercihinizi raporlama hiyerarşisi olarak seçerseniz kullanılamaz. Sonraki adımda role kısa bir açıklama veriyoruz ve kaydet düğmesine tıklıyoruz. Kaydettikten sonra rol oluşturulur ve rol detaylarını burada görürsünüz. Burada düzenleyebilir veya silebilirsiniz. İlişkilendirilmiş kullanıcıların listesini ise yine aynı alandan görebiliyor olacaksınız. Ve eğer düzenlemek isterseniz düzenleme kısmına tıklayarak, silmek isterseniz de bu rolü silmek istediğiniz noktaya tıklayarak silebilirsiniz. Ancak eğer bir rolü silmek isterseniz dikkat etmeniz gereken çok büyük bir nokta var. O da şudur ki bir rolü silmek istediğinizde o rolün sorumluluklarını başka bir adaya atamanız gerekir. Çünkü eğer atama yapmazsanız o rolün sorumlulukları tamamlanamıyor olur. Bu noktada rolün sorumluluklarını başka bir adaya aktardıktan sonra silim işlemini yapmanız gerekiyor. Şimdi ise birlikte Zoho CRM içerisinde bir profilin nasıl oluşturulabileceğini görelim. Zoho CRM sizlere varsayılan olarak iki tür profil sunar. Bunlardan birincisi yönetici profili iken diğeri ise standart yönde profildir. Yönetici profilini incelediğimizde varsayılan olan bütün izinlerin burada otomatik olarak gözüktüğünü görüyor olacağız. Ve eğer standart modüle bakarsak ise burada sadece temel izinlerin var olduğunu ve temel noktalarda düzenlemeler yapabildiğimizi görüyor olacağız. Bu profiller yeni profiller oluşturmak için kopyalanabilirler ve izinler ise kendi ihtiyaçlarınıza göre düzenlenebilirler. Daha önce de gördüğümüz gibi Bob, Zilker'de olan bir satış temsilcisidir ve satış temsilcisi olarak belli başlı yükümlülükleri vardır. Bunlara örnek olarak müşteri adaylarını e-posta iletişimi yoluyla güncel müşteriye dönüştürmek verilebilir. Bob'un sorumluluk listesi göz önüne alındığında ve içeriye izinler aktarıldığında Bob'un bir yönetici profiline sahip olmasına gerek duyulmayacaktır. Yani otomatik olarak geçmişte var olan standart profillerden birisini kopyalayarak Bob'a bir profil oluşturuluyor olacaktır.
Şimdi ise bu profilin nasıl oluşturulacağını birlikte görelim. Burada yeni bir profil seçin. Profili satış temsilcisi olarak adlandıralım. Profilin klonlanmasını istediğiniz kısmı seçin. Profil açıklamasını buraya girin ve Bob'un tüm modüllere erişime ihtiyacı olduğunu unutmayın. Bu nedenle temel izinlerde tüm modüller için görüntüleme, oluşturma ve düzenleme izinleri verilmiştir. Verilere silme iznini işaretlememe nedenimiz ise verileri silmek için yöneticisinin onayına ihtiyaç duyulmasıdır. Bob'un kesinlikle e-posta gönderme iznine de ihtiyacı vardır. Bu nedenle tüm e-posta gönderme izinlerini etkinleştiriyoruz. Ayrıca kitlesel paylaşım kayıtları, e-postalar ve şablonlarını dönüştürme izinlerini de etkinleştiriyoruz. Satış temsilcisi olan Bob'un CRM'de yeni kullanıcılar oluşturmaya izin veren yönetici düzeyinde izinlere sahip olmaması gerekir. Bu nedenle bu izinlerin hepsi onun için devre dışı bırakılmıştır. Yapılan değişiklikler otomatik olarak kaydedilir. Artık Bob için rolleri ve sorumluluklarına dayanarak oluşturduğumuz profil hazır haldedir. Yeni profiller buna göre oluşturulabilir, kullanıcılara gerekli izinler de verilebilir. Kullanıcıları görüntüle seçeneğini seçerek o profille ilişkilendirilmiş kullanıcıları görebiliriz. Yeni profilleri buradan 3 nokta sembolüne tıklayarak yeniden adlandırı seçerek yeniden adlandırabilirsiniz. Özetlemek gerekirse bu adımları takip ederek şirketiniz için roller ve profiller oluşturabilirsiniz ve oluşturduğunuz bu roller ve profiller şirketinizde hiyerarşik bir düzenin sağlanmasını sağlar. Sizler de eğer bu sistem hakkında daha detaylı bilgi sahibi olmak isterseniz ve ekibimizden bu sistem hakkında destek talep ederseniz aşağıda bıraktığımız linkleri kullanabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.